Artık havaalanlarında saatlerce kuyruk beklemeye gerek kalmayacak, zira havacılığa yeni kurallar geliyor. Gelen yeniliklerle beraber biniş kartı ve check-in gibi uygulamalar rafa kaldırılıyor. Yerine ise yüz tanıma sistemi geliyor.
Havalimanına gidip havalimanında yaptırmanız gerekiyor. O da tabii zaman alıyor.
Sıraları beklemeyeceğiz. Ee, uçağı kaçırma ihtimalimiz daha düşük olacak.
Havaalanlarında yeni dönem başlıyor. Uçuş öncesi saatlerce kuyruk beklemek tarih oluyor.
Havalimanında boş zaman istiyorsanız check-in'i daha önce yapıyorsunuz. Bir de daha önce check-in yaparsanız oturabileceğiniz koltuğu seçebiliyorsunuz. Yapamazsanız seçemiyorsunuz.
Son dakikaya kaldığı zaman uçağı kaçırma ihtimalimiz oluyor. Uzun kuyruklar bekliyoruz.
Havacılığa yeni kurallar geliyor. Biniş kartı ve check-in tarih oluyor.
Orada beklemeyelim diye şey internetten, internet üzerinden.
Hani gerek var mı onu bilemiyorum yani.
Yeni gelen değişikliklerle birlikte yolcular uçak biletini satın aldıkları anda telefonlarına bir uçuş seyahat belgesi indirecekler. Uçuş rezervasyonunda herhangi bir değişiklik olması durumundaysa bu dijital belge otomatik olarak güncellenecek.
Kuyruklar tabii azalır. Kuyruklar çok rahat olur.
Yeni gelen düzenlemeyle birlikte biniş kartı ve check-in tamamen dijitalleşecek. Bunun yerine ise yüz tanıma sistemi gelecek.
Yani yüz tanıma yapabilirseniz işte ekstra işlem giriyorsunuz. İşte pasaport numaranızı veya diğer işlemleri. Yüz tanımayla iki saniye, üç saniyede işleminizi yapabilirsiniz.
Havayolu şirketlerinin kimin uçağa bineceğini teyit etmek için kullandığı check-in uygulaması da tarihe karışacak.
Yoğunluklar azalır mı?
Yani Azalır herhalde diye düşünüyorum.
Ama Yüz okutma yine var, yine var gibi geliyor.
Yolcular ayrıca pasaportlarını da telefonlarına yükleyebilecek. Böylece her yolcunun uçuş bilgileri, dijital kimliği ve biniş izni tek bir Q R kodla toplanacak.
Teknoloji gelişiyor, yüz tanımayla da yapabilirsiniz yani.